Benim sizlerle birlikte yeni bir oyun buldum ve bunun videosunu çekmek istedim. Ve hemen videomuza başlıyorum. Başladık. Hemen etap 1 geometri oynuyormuş bu. Hop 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 hop. Ben bunu daha önceden oynadım. Az önce de gördünüz. Doink. <laughs> Etap 2 yendim. Geçtim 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 geçtim. Hop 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 hoppa. Hop hoppa hop hoppa. Hop hop hop. Hop hoppa hoppa.
Mesela araba olmuş gibi.
Hadi hadi. Hayır. Hayır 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 hayır.
Yayını
IShowSpeed de bu oyunu oynuyordu bir zamanlar.
Sonra şarkı açtım ki şarkıyı başlıyorum.
Gözüm kapalı oynayacağım.
Güzel.
Ya. Aa, ölmüşüm. Gözüm açık şu an dostlarım. Çok bu sefer de böyle bir şey var. Duvara en azından Enes Batur gibi toslamadım. Nasıl lan? Buralar artık çok basit. Geçmeye bile gerek yok. Çok güzel şarkı akıyor. Sesini sıfırlayacağım. Siz oyuna girerek bu oyunu oynayabilirsiniz. Ama çok sinir hastası olanlar oynamasın diyelim. Zor. Şarkı olunca ben daha iyi oynuyorum normalde ama böyle değilmiş yani. Madem. Doğrusu. Hop. Hop oğlum ben böyle proymuşum lan. Pro'yu Yakup Elit. Zor. Yani şu reklamı devam ediyor arkadaşlar. Etap 16. Bum bum. Abi suri bum.
Mükemmel. Geçtim. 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 Geçtim, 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 geçtim. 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 Geçtim, geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim, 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 geçtim. Ama geçtim. Geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim. Ama geçtim. Geçtim. Geçtim lan, geçtim, geçtim, geçtim. Vallahi basayım galiba. Bas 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 bas. Kaç kaç kaç. Bas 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 kaç bas. Neyse, boom. Hadi suri boom. Suri boom. Suri boom boom. Hoppa. Hoppa. Hop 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 hoppa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hop hop. Yes. Tam tekrar aynı tarafa geldik dostum. Nasıl, ne oldu ben anlamadım az önce. 4 dakika olmuş. Hissetmedim bile. Çok sinirim bozuldu hala. Çok sinirim bozuk. Olamaz. Oo, 5 dakika falan yapalım. 6 dakika yapalım, bırakayım şu videoyu. Çok çok sinirim bozuluyor. Olamaz. Uyurken bile bunun rüyasını göreceğim diyelim. O kadar fazla oynadım. Ama bakın nasıl oynuyorum bilmiyorum. Oynadığımda sonra gösteririm. Belki. Direkt şey yapın. Kare iğne miydi? Öyle bir şey falandı. Ben Google'dan gösteririm size. Fotosunu koyarım belki. Ama bakın az önce çıktı. Oraya kırparsınız artık. Bir bakayım. Bakın kare diken. Kare diken. Oyunun adı kare diken dostlarım. Her neyse, görüşürüz.